Bir de cinselliği sadece işte boyla eşleştirerek cinselliğin güzelliklerinden de uzaklaşıyor zihin. Cinselliğin çok farklı alanları var. Sadece işte boyu, görüntüsü, rengiyle bir cinsel tatmin yaşamaya çalışıyor olmak da sıkıntı.
Ya sıkıntı ama burada biraz genel bir algı var. Kadınlar büyük penis isterler gibisinden.
Öyle mi? Kadınlar öyle miymiş?
Ya yapılan anket çalışmalarında biraz öyle yani. Kadınların arasında yapılan anketin %90'ının hani uzunluk değil de daha kalın olmasını istiyorlar. Anket çalışması yani bir sürü var.
Ama tamam ama kadın genital bölge kaslarını, pelvik kaslarını güçlendirerek o penisi hissetme hissiyatını arttırabilir aslında. Büyük penis yerine kendi şey var ya, hikaye ne kadar doğru bilmiyorum.
Arttırabilir tabii. Tabii tabii. Ama o herhalde
Uzak Doğu seks turizminde işte kadınlar vajenle gazoz kapağı açarlarmış.
kadınların kalın yani görsel açıdan önemli bence onlar için. Yani ilk görüş çok önemli. Yani şimdi şöyle,
Ama bir kısmı da korkuyor. Gördüm korktum diyor. Kilitlendim diyor. Bir de öyle bir kısım var.
bu işin sonu gelmez inşallah.
Evet.
Gördüm kilitlendim diye var.